Gördüğünüz gibi. Buradan kelebekler çıkıyor, dişi ve erkek kelebekler. O kelebekler çıktıktan sonra küçük kese kağıtlarının içerisine konuyor. Yumurtaları alınıyor, yıkanıyor, ayıklanıyor sağlıklı olanları ve Bursa'ya kışlamaya gönderiliyor. Püskürttüğünde farklı yerlerden e, ipeği tutturur. Sonra yavaş yavaş örmeye başlar kendini içeriye doğru. En santimle bir buçuk santim arasında kalır. Artık orada uyuyup kelebek olacak. Daha sonra kozayı yırtıp çıkacaktır. Ama kozayı yırtıp çıkan alçıdan yapılmış büyük maketler bulunuyormuş.
İpek böceği sağımı şey iplikten sağımını.
Evet. Leyla'cığım, Leyla'cığım birazdan yapalım mı?
Tamam.
Şurası ipek, bu ipek böceğinin iç organları. Bunu anlatmaları çok önemli, bunu anatomisini bilmek. Çünkü ipek böceği beş yaş yaşar, dört uyku uyur. dört uyku uyuduktan sonra beşinci yaşına geçtiğinde sekiz ile on gün arasında sürekli yemek yer. Günde dört kere beslemek gerekir ipek böceğini. En son beslenmesi bittiğinde ipek böceği yaklaşık on on iki santime kadar ulaşabilir. Ve içinde iki bezi vardır ipek böceğinin vücudunda. Açılmış olan İpek Böcekçiliği Okulu'nda o dönemdeki köy enstitülerinde eğitim görmüş olan Pakize Türkoğlu şöyle anlatıyor kitabında. Kızlar da Yanar diye bir kitabı var. Orada şöyle anlatıyor. İpek Böceği Okulu öğretmenleri zaman zaman okullarımızı ziyaret ederlerdi. Okullarımıza gelirken alçıdan maketleri getirirlerdi. Alçıdan maketlerle bize ipek böceği nasıl yetiştirilir diye öğretirlerdi.
Yani diploma bayağı sistemli yapmışlar.
Evet. Sonra bu ipek böceği yetiştiriciliğinden mezun olup tohumculuk sınavına giriyorlar. Tohumculuk sınavına girdikten sonra on bir kişi giriyor sınava. on bir kişiden iki kişi sınavı kazanıyor. Yani işte doksan. İpek böceği artık olgunlaşıp ipeğini püskürtmeye başlamadan önce altın sarısı
Şöyle çekeyim. Şey, Siyah rengini nereden aldı?
biliyorsunuz gördüğünüz gibi. Bu yabani nergis.
Menekşe, yabani nergis.
Ne yaparsınız mesela şöyle. Size hemen hızlıca göstereyim diye yapıyorum. Şöyle. Bakın bunu da üçe ayırdım gördüğünüz gibi. Bakın burada gelin çiçeklerimiz var. Taçlarımız, panolar.
Hocam babaannem ipek böcekçiliği yapıyor. Onların da ipek böcekçiliği var.
Onların da tabii ki.
Evet, herkesin. Öğrenciler şey
Şöyle.
dokunmaya kıyamıyor insan. Yani tamam, çok sağlam olduğunu biliyoruz.
Bu dokunduğunuz her şey ipek.
Evet.
Şurada da var. Dokunduğunlar da nergislerimiz. Şöyle.
Ay Nergis. <laughs> Yalnız Nergis.
Böyle bir, böyle bir demet nergisimiz.
Başkanım.
Hangisi?
Bir adım başkanım.
Sen bunu tutun. Ver elini.
<laughs>
Kendim.
Güzel tarafından
Canım.
Hüseyin şuradan arkadaşlara birer tane şeylerden.
Tamam.
Isıtmak için.
Tandır değil, ocak.
Tandır yerin dibinde oluyor.
Sizin şu anda konunuz ipek. <laughs> Bu aslında yani kelebek olmak için uyuyan bir böcek.
Ölmüş mü?
Burada Adem Başkan'ın lafı geçmedi.
Ya çekemedim de.
Ya Nilgün Başkanım artık ben başkanlara söyleyecekler.
Ekrana bir tane dokun da.
Gelin çiçeklerimiz var yukarıda gördüğünüz
Çalacağım kapıya koydum.
Bana
gibi. Çözüyor şu anda kaynar su.
Aynen bu şekilde.
Yapışkan maddesini çözüyor.
Altı bırakıyor.
Evet. Bu şekilde çekiyoruz.
Kutuda, evet, bir kutuda yaklaşık yirmi bin tohum bulunur. yirmi bin tohumdan da kırk kilo kadar ipek kozası elde edilir. Yaş koza elde edilir. Sonra
Bakın şimdi şurada en az yirmi yirmi beş tane tel oluyor şurada.
yani yirmi yirmi beş tane kozadan gelen
Şurada. Evet, yirmi beş tane tel oluyor.
Şuraya sarılan tel.
uç var.
Evet.
Evet. Bunun adı da ılgıdır.
Sarılan tel.
Şu alttaki şişenin adı aslında ağırşaktır. Ağırşaklar genelde e, ahşaptan ya da işte eğer e, ip, yok.
Çiçek için.
İpek böceği kozayı deldi çıktı. Delip çıktıktan sonra da o del, delik olan kozaları sabunla kaynatıyoruz. Sabunla kaynatıp sonra böyle pamuk haline getiriyoruz. Sonra bunu bu şekilde eğilerekten başka bir ipek elde ediyoruz.
Evet.
O ipekten bu ipek birbirinden farklı.
Hmm.
İsmini, ismini de söyle.
Kalınlığını, inceliğini ayarlayıp bu aparatımızla bu ipe böyle çekiyoruz.
Hı hı. Düzenli olarak.
Evet, böyle çekiyoruz. Evet. Bu şekilde. Yani elin onun ne kadar incelikte, kalınlıkta olduğunu şöyle geriden bakarsanız kaç tane olduğunu görürsünüz.
Evet.
Gördünüz değil mi? Kaç tane tel
Dokuz herhalde. Dokuz on tane var.
var, evet. Bu şekilde çekiliyor. Ben siz gelmeden
Odasından nasıl ipek elde edildiğini göstersin.
Hı hı.
Nasıl?
Güzel.
Müzeye gittiğiniz zaman ağırşaklar göreceksiniz müzede.
Hı hı.
Peki büstiyeler, biyeler onlar yapıyorlar.
Ama ipeği hiç kesintisiz çıkarabilmek için
Siz de şu tarafa alsanız. Dur abi.
içinden şöyle. Tabii biraz eskimiş.
Şöyle gördüğünüz gibi katlarına ayrılabiliyor. Edebiliyoruz.
Hmm, en fazla kaç kat?
üç dört kata kadar çıkar. Böceği eğer böcek iyi beslendiyse. Farklı şekilde sarılı. Eğer ipek böceği kelebeği oradan çıkarsa boydan boya jiletle kesmişsiniz gibi olur. Ama siz kelebekler çıksın diyorsanız da biraz önce Şükrü Tokuş'un ailesi ve çalışanları, bu hatta bizim belediyemizde avukattı bir sen ne iş. Yani
Bunlar da koza çiçeklerinden yapılıyor.
laboratuvar, mekik, içindeki masır.
Bakın size onu da göstermiş oldum. Da göstermelik olduğu için bunu da koyduk. Aslında her türlü e, enlisi, ensizi, renklisi şeyi.
Mesela şu renkli kısımları doğal boyayla mı?
Evet. Doğalı da var. Mesela.
Biz TÜBİTAK çalışması yapmaya karar verdik ve konu olarak da e, Alanya'da geçmişten günümüze e, köklü bir yeri olan e, koza sanatını seçtik Alanya'da. Çünkü Alanya deyince akla ilk turizm geliyordu ve e, böyle geçmişten e, yani çok eskiden beri devam eden, günümüzde de rağbet gören, aslında çok bilinmeyen, normalde e, koza sanatını hani e, TÜBİTAK'ta tanıtıp tüm e, umarım hani dereceye girersek de Türkiye'de de duyulmasını istiyoruz genel olarak. Çok güzel sanat e, çeşidi olarak çok güzel ürünler gördük. Umarım bunu e, yani yarışmada da aşamaları geçince gösterebiliriz. İlerleyebiliriz en azından. Öğrenci, öğrencilerimle birlikte bunun için çok çalışacağız. Umarım yani e, kazanabiliriz. Yani bu yüzden bu yola çıktık. Öğrencilerim.